Ne lan ipliği kopmuş uçurtma gibi götünüz ayrı başınız ayrı oynuyor.
Bu muydu yani Demir abi yolun sonu? Şu giydirdiğin kıyafetlere bak. Ya bizi içeride gerçek sanıp sikmesinler.
Rahat ol Bayro. Çarşaflar kalktıktan sonra görecekler ebelerinin amını.
وعليك السلام يا هلا. قديش اعمارهم؟
17.
قديش بدك حقهم هدول؟
1000 dolar.
لا تلمسني، لا تلمسني، لا تلمسني.
Çabuk çabuk çabuk. Nerede lan?